Bu Ebru Gündeş'in düğününde bu arada o günden sonra biz görüştük değil mi seninle? Programa geldin.
Evet. <laughs> Ha.
Geldin değil mi? Tabii. Allah bir kere daha mutlu etsin o zaman sizi.
Sen evlendin mi?
Bak kaçırmış olmayalım.
Pardon. Evlenmiş.
Tabii canım. Ama siz bayağı iyi dostsunuz benim anladığım
Evlendin mi?
Dostum.
kadarıyla. Yani yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor yani.
Aa. Şaka yapıyor tabii ki. Şaka yapıyor tabii ki.
Kız neden? Niye?
Niye evlendim? Niye evlendim mi?
Ne zaman?
Ne zaman mı?
Niye? Ne zaman bizi kesmez? Niye evlendin?
<laughs>
O ne zaman? Şu zaman bitti, konu bitti. Serdar güzel yerden girdin. Yüklen abicim, ben de buradan karşılıyorum. Allah'ını seversen. Bir anlat kız, niye evlendin kız?
Ne?
Evlendin mi sen kız? Allah canını almasın. Neden? Valla niye evlendin?
She got just married,
Niye evlendin
Ne demek niye?
so they're asking.
diye bir soru olur mu ya?
Yeah.
Ya evet hakikaten niye evlendim diye bir
Just one year.
Serdar sorunca ne güzeldi.
soru olur mu?
Ben sorunca garip bir soru oldu.
Yani Şubat'ta, bu Şubat'ta bir yılımızı dolduracağız.
Şubat'ta bir yıl.
Bir yıl dolacak Şubat'ta.
Yüzük nerede diye soruyor, haklı.
She's engaged.
Of course, what you said. She's married.
But where's the ring?
Aha evet.
Where's the rings?
Ya ringsim nerede?
Where is the rings?
Yok mu?
Ringim yok.
Ringim ne?
Ringim nereye gitti?
<laughs>
Kızın rengini ne yaptınız?
Şimdi sahneye çıkarken akses...
Hemen köşe Bağcılar'dan ufak bir ring alıp geliverin arkadaşım.
Yani alakası var, ringim de var, takıyorum da.
Normally the famous people never use the rings,
Ama sahne...
Really?
never.
Ha?
Why?
Yeah, celebrate, never use rings, never.
Why?
It's just...
Türk insanı Pascal, Türk insanı ringi parmağına takmaz. Türk insanı ringi kalbine takar.
Kalbine takar.
You don't put
Tabii ki normal günlük hayatımda tabii ki evlilik yüzüğümü takıyorum ama sahneye çıkarken ya da televizyon programına çıkarken takı takıyorsunuz. Onunla uyum sağlamadığı için takmıyorum.
Uyum sağlamadığı için. Evet.
Yoksa herkes evli olduğumu zaten biliyor.
Ya, gör.